Hesabınıza para yattı. Gelin maaşı.
Hülya Hanım, ben ayıkladım kıyafetleri. Bir de siz bakabilirsiniz.
Tamam işte eskilerden şey yap, kuryeyle gönderdim.
Hülya Hanım. Hülya Hanım.
Nasıl geçti kızım?
İyi anne, iyi.
Ha, iyi ama çok iyi.
Hülya Hanım biraz konuşabilir miyiz lütfen?
Hoş geldin Devinciğim.
Hoş bulduk. Bugün hesabıma gelen para sizin talimatınız mı?
Talimat demeyelim, onayım. Sordular, onayladım.
Hülya Hanım siz şaka yapıyorsunuz herhalde bana değil mi? Öyle düşünüyorum.
Niye az mı yatmış? Tolga, on bin değil miydi?
Evet, evet anne.
E dolar kaç lira ki, düştü mü?
Hülya Hanım sizin amacınız ne ya? Ben sizden böyle bir şey istemedim ki.
Kızım lazım olursa bir gün kullanırsın. İstersen kullanmazsın yani. Ay iyilik de yaramıyor artık kimseye ya.
Ama yaptığınız her şeyin üstünü de iyilik yapıyorum diye kapatamazsınız Hülya Hanım ya.
Ne oluyor ya size gene? Ben anlamadım. Sabah ayrı hırgür, akşam ayrı.
Holdingden para yatmış. Onun hesabını soruyor. Olan bu. Yani.
Holdingden para... Tamam, sen harcamazsın. Sen de böyle bir işe girerken niye bana sormuyorsun?
Ya sorsam ne olacak? Tolga almıyor mu? Ben kırk yıldır almıyor muyum? Bugüne bugün kimseye gücenmedim yani, hesapta sormadım.
Hülya Hanım ben kendi paramı kazanıyorum ya. Kazandığım para da bana yetiyor çok şükür. O yüzden bana gelin maaşı açıklamasıyla yolladığınız o parayı size en uygun şekilde iade edeceğimi bilmenizi isterim. Müsaadenizle.
Sen gelin maaşı diye mi yatırdın parasını?
Ay bir kere de şaşırt be anne. Gelin maaşı nedir ya?
Bilmiyorum, öyle mi yazıyor Tolga? Nasıl yazmış? Öyle mi?
Anne, anne. Sen bir, bir yukarı gelir misin? Yukarı gelir misin?
Yeğeninin nelere cesaret ettiği konusunda bir fikrin var mı İbrahim abi?
Ati, benim malımı bana geri satma. Ben onu senden daha iyi tanıyorum.
O zaman beni neden korumadın?
Ben senin fedain miyim oğlum? Sabah akşam arkanı mı kollayacağım?
Evet ama Aslan'ı durdurabilirdin değil mi?
Laf salatasını bırak Ati. Sadede gel.
Abi biz bir anlaşma yaptık. Beni koruyacağını söyledin, korumadın. Para getireceğini söyledin, getirmedin.
Ee,
E yani bana bir şey vermen lazım.
şey,
Ne bu?
mektup. Hem de Yusuf Soykan'ın ıslak imzasıyla.
Sabret.
Ne var içinde?
Yusuf Soykan'ın kafasına sıkmasına neden olan günahları ve o günahlarına özbeöz abisini nasıl zorla ortak etti.
Hmm.
Hadi belgesel hazırlıklarına başla. Şu kara kutuyu bir açalım. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ya bu gelin maaşı ne demek ya?
Yani ben bu evde hiç kimseye yaranamıyorum ya. Hani ne yapsam duvar yani. Gel gelin bohçasına bakalım diyorum. Yok işim var diyor. Kızım bak şoför tuttuk, araba tahsis ettik diyorum. Benim elim kolum tutuyor diyor. Ha kim kimi eziyor acaba? Keşke benim kayınvalidem de beni böyle ezseydi.
Ya sen konuyu nerelere getirdin ben anlamıyorum. Sen konuda kalsana.
Ben sabahtan beri Devin dediklerini düşünüyorum. Senin haberin var mı? Yani acaba diyorum babaannene yanlış mı davrandık diye vicdan azabı çektim. Sonra dedim ki kendi kendime ne münasebet ya. Kızdım yani kendime. Yok efendim söylememiz gerekmişmiş. Yok efendim işte oğluyla vedalaşamamışmışmış.
Tamam bak sen o konuda haklısın. Ya bak yerden göğe kadar haklısın zaten. Ben Devin'i sabah uyardım. Bir daha bu evde kimseye psikologluk yapmayacak, tamam mı? Ama konuyu bırak, konuyu değiştirme. Konuda kal, bu kadar.
Konu ne oğlum? Konu Devin'in hesabına para yatırmam mı? Konu karını düşünmem mi? Konu babanın kurallarını devam ettirmek istemem mi?
Bak bak babamı sakın bana karşı kullanma. Bir daha da bu evin içerisinde karımla ilgili ne konu olursa olsun önce gelip bana soracaksın, bana danışacaksın.
Daha yeni tanıştığın bir kadın için anneni uyarıyorsun öyle mi? Çok sağ ol oğlum. Çok sağ ol. İki günde ne de güzel değiştin. Ne de güzel bambaşka bir adam oldun. Devin o tabelayı sadece iskemleye değil senin kafanın içine de çakmış.
Tamam ya tamam. Biz akşam yemeğe kalmıyoruz. Ben Devin'i alıp gidiyorum. Çıkalım bir kafamızı toparlayalım. Başka bir yerde yemek yiyelim. Sonra konuşuruz. Eyvallah.
Aslan, kafan her estiğinde böyle sofradan kaçamazsın. Bir kere yaptım bir daha olmaz.
Havva Hanım. Devin Hanım'ın tabağını ve benim tabağımı kaldırın lütfen. Akşam yemekte olmayacağız.
Ne oldu?
Yok bir şey. Biraz hava alalım. Dışarıda yiyelim yemeğimizi.
Aslan ne olur.
Hadi geç kalıyoruz. Hadi. Afiyet olsun size. Hadi iyi akşamlar.
Ya Aslan, acaba bu gece yapmasın mıydık? Başka zaman yerdik dışarıda. Bir tatsızlık çıkmasın.
Ya zaten tadımız yoktu. Yemeğe kalsaydık daha fazla tadımız kaçacaktı. Benim şu anda tek yapmak istediğim böyle güzel bir yemek yemek, biraz da eğlenmek.
Ne bileyim öyle benim yüzümden ilk günden böyle olsun.
Aa sakın ha, sakın oralara girme. Sen oralardan çık. Ne alakası var? Ben karımı date'e çıkaramayacak mıyım? Bak bakayım bana.
Aa, date mi dedin sen?
Date. Hem şu sabah yarım kalan mevzuyu da belki bir tamamlamış oluruz. <laughs> Ha? Bana bak. Ne kadar maaş yattı? Söyle bakayım.
Aslan çok ayıp artık.
Ha? Bir bin dolar ateşlersin.
Lütfen kızdırma beni.
Bir yemeği ödersin.
Ben sana ateşleyeceğim, göreceksin.
Bana bak, bu aralar sıkışık durumdayım. Bir bin dolar ateşle de üstümüze başımıza bir şeyler alalım. He Devin Hanım. <laughs>